Kuruluş Osman'ın yüz doksan ikinci bölümü aksiyon ve heyecan dolu sahnelerle seyirci karşısına çıktı. yüz doksan üçüncü bölümde oldukça merak edilmekte. Yeni bölümde de bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Osman Bey Komutan Claudius'a karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Kuruluş Osman dizimiz yüz doksan dördüncü bölümde sezon finali verecektir. Bir ya da iki bölüm içinde de kadroya yeni düşman karakterler dahil olacaklardır. Sezonun son bölümünde de büyük bir savaş yaşanacaktır. Dizi tamamen bittikten sonra yedinci sezonda kadroya yeni yeni karakterler ekleneceklerdir. Çoğu kişi Orhan Bey, Nilüfer Hatun karakterinin tekrardan kadroya dahil olup olmayacaklarını oldukça merak etmektedirler. yedinci sezonda Orhan Bey ve Nilüfer Hatun tekrardan kadroya dahil olacaklardır. Fakat hem Orhan Bey karakterine hem de Nilüfer Hatun karakterine farklı oyuncuların hayat vereceklerini düşünmekteyiz. Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'un yeni sezonda bir erkek çocukları da doğacaktır. Ayrıca Malhun Hatun karakterinin de uzun süre kadroya dahil olması beklenmekteydi. Malhun Hatun'un da yedinci sezonda kadroya dahil olma durumu vardır. Fakat Malhun Hatun'un kadroya dahil olması halinde Malhun Hatun karakterine Yıldız Çağrı Atiksoy değil de farklı bir oyuncunun hayat vereceğini düşünmekteyiz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.